İlk. Helal lan. Jacob ilk geldi ha. Şuradan bismillah diyelim. Bölgeye doğru atlayışımızı gerçekleştirelim. Aleykümselam. Yeni gelen arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Günaydın, günaydın. Günaydın olmadı ama öğlen oluyor ya. Artık günaydın kalmadı. Ama gene de günaydın olsun, hadi bakalım. Abi bugün yayını geç açtın. Evet abim geç açtım ya. <clears throat> Bundan sonra böyle olabilir. Saat 11 gibi açabilirim yayınları. Ama bazen sabah açarım, bazen bu saatlerde açarım. Şu an için değişkenlik gösteriyor. Belli değil yani. Bakalım şu pizza kulesine gelen giden var mı? Hemen şuradan. Arkamda bir tanesi. Galiba altta geziyor. Ha bir tanesi bak üste doğru çıkıyor. Bak bak bak. Ölsene kardeşim. Öztan. Gel kanka öyle.
Ama oradaki adam var ya, bir tane değdirseydi ölmüştük ha. Ya mermi bitti ya. Bunda da maşallah bayağı bir şey varmış. Kanka şu şöyle dursun da. Ulan. Onun arkasında adam var bu arada. Gene de iyi ilerledik. Yeni gelen arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Like atıp abone olmayı unutmayın gençler. Acayip şimşek çakıyor, evde tekim. Ben varım abim, korkma. Al telefonu kucağına. Ben sarılırım sana. Gel şöyle. Hemen sarılayım abim, korkma. Aa, mumya giymemiş. Evet abi, bu sefer değişik. Dedim değişiklik olsun. Kaskımız yok. Bir tane vursalar ölürüz. Şuradan bir kask verse keşke. Dışta galiba. Al kanka. Ha, nasıl düşmedi ona? Al kanka. Ona da düşmedi. Oğlum bu adam ekmek mi yedi, ne yaptı anlamadım ki. Ha, düştü sonunda. Kanka üstte durun ne olur. Galiba tam buradasınız. Evet. Aha bana geldi. Mermi değmiyor lan adama. Adama mermi değmedi. Allah Allah. Hepinize günaydın. Günaydın arkadaşlar hepinize. <clears throat> Arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ya abi bölgeden niye bir kilometre öteden geçiyorum ya? Bölgeye gitsen abi.
Bir altta motor varmış. Motorla gideriz biz de, ne yapalım. Yapacak bir şey yok. Nasılsın abi? İyiyim abim. Sen nasılsın? <clears throat> Ha, buradaki de botmuş. Bunlardan biraz mermi falan çekelim. Bu arada adam orada bana headshot attı, biliyor musunuz gençler? O yüzden ben hızlı bir şekilde düştüm. Kaskım yoktu. Tamam abi. Gidebiliriz. Lan Allah Allah. Oğlum oyun benimle dalga geçiyor ya. Uçsana oğlum oradan. Mal mısın oyun? Ben oradan uçsun diye atlıyorum. Adam yavaş uçuyor ya. Allah Allah. Alsana. İyiyim abim. Sizler ne yapıyorsunuz? Oyun oynamaya devam ediyorum. Sizlerde ne var ne yok? Yeni gelen arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Like atıp abone olmayı unutmayın. Şuradan ana binaya bir atlayak ya. İnşallah şu arkada falan adam yoksa. Hayır. Burada falan da pusan eden yok galiba. Ortaya açtılar mı ki? Oo, yemişler bile. Ama ses çıkmıyor. Neden? Oo. Buralarda pusuyorlar kesin. M4 gördüm. Ama mermisini yemişler. Benim zandım. Bunlar buralarda bir yerlerde pusuyorlar. <clears throat> Bakın aşağı atlayacağım şimdi, nasıl öleceğim iyi izleyin.
Ve kimse kalmamış. Bir dakika gençler. Bir dakikanızı rica edeceğim.
Arkadaşlar sesim geliyor mu? Diyorsunuz mu? O ölmüşüz bile ya. Ne güzel maçımız vardı, gidiyorduk. Arkadaşlar benim şimdi aleykümselam. <laughs> Geliyor geliyor. Abiler benim şimdi az bir işim çıktı da bir saat 1,5 saatlik onu halletmem lazım ya. Acil. Kusura kalmayın. Sizi de burada beklettik. Vallahi yani özür diliyorum sizden. Bir saat büyük ihtimal bir gibi falan tekrar yayına girerim de biraz işim uzun. Onu halletmem lazım. Kendinize çok dikkat edin. Dur kamerayı da açalım. Kendinize çok dikkat edin. Tamam mı? Geleceğim saat 1, 1.30, 2 gibi falan gelirim. Biraz işlerim var. Onları halletmem lazım. Ondan sonra gelir. Devam ederiz arkadaşlar. Sıkıntı yok. Hadi Allah'a emanetsiniz. Kendinize